Biz buraları atladık. Yandan çekti. Çift kasnak. Bu da girdi. Bulamadı. Gerdanladı. Kasnak. Bir yan buradan çekti. Ve sırt aşağı indi. Bu oyunu daha önce yapan.
Ali GÜRBÜZ karşı hamle yapıyor. İsmail Bacı'dan. İsmail tekten kaptı sevgili seyirciler. Ali GÜRBÜZ kündeye oturuyor. İsmail Balaban sırt aşağı yenildi.
Wow! İnanılmaz!
Ali GÜRBÜZ sırt aşağı yeniş yaparak İsmail Balaban'ı geçiyor ve yarı
Künde pozisyonu aldı. Hüseyin GÜMÜŞALAN Ali GÜRBÜZ mü? Hüseyin GÜMÜŞALAN aldı çabasında. Paçadan yakalayamadı. Attı!
Zorladı. Kemane dedi. Bir vurgu, bir kemane yere indirebilecek mi? Oradan künde atar mı? Künde yaptı Ali GÜRBÜZ. Bir anda önde paçada kalan.
Evet, müthiş bir künde. Cengiz Han topu geçe bir künde geçti sevgili seyirciler. Başpehlivanlıkta Ali GÜRBÜZ seyir. Kara kucakta yaptınız geleneksel güreşlerden. Yaptım. Neler hissediyorsunuz? Evet. Ali
Deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boy pehlivanları selevatlanmak üzere pehlivan giriş kapısının orada hazır olunuz.
kündeyi dolduruyor. Ali GÜRBÜZ bir kez daha kas kanadı çırpmasını denedi ve tuttu. Paçaya uzanmıştı. Buradan müthiş bir yanbaş vuruyor Ali GÜRBÜZ Mustafa Batu'yu yanbaş oyunuyla sırt aşağı yenerek adını finale yazdırıyor. Ali GÜRBÜZ sevgili seyirciler. Bakın çift göğüs çaprazındayken Ali GÜRBÜZ yanbaşı oturtturdu.
Evet, Arap oyunundan kolu sokmaya çalışıyor. Çok güzel. İşte bakın bu Arap oyunu arkadaşlar. Bunu gerçekten göremezsiniz. Arap oyunuyla yendi Ali GÜRBÜZ.